Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah yolunda nöbet beklemenin faziletiyle alakalı gelen rivayetler. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ela unebbiukum bi leyletin afdala min leyletil kadr. Harisun harasa fi Harisun harasa fi ardı havfin leallehu alla yerci'a ila ehlihi. Size Kadir gecesinden daha üstün bir geceyi haber vereyim mi? Ailesine geri dönme ihtimali zayıf olan tehlikeli bir yerde nöbet bekleyen kimse ya da nöbet beklemek. Selman radıyallahu anh'un rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men mâte murabitan fî sebîlillah umine azâbel kabr. Kim Allah yolunda nöbet beklerken ölürse kabir azabından emin olur. Ve nema lehu ecruhu ila yevmil kıyame. Nöbet sevabı da kıyamete kadar artarak devam eder. Osman bin Affan radıyallahu anh'un Peygamber Efendimiz'den işittiğine göre aleyhisselam şöyle buyurdu. Ribatu yevmin fi sebilillah hayrun min elfi yevmin fîmâ sivahu min menazili min minel menazil. Allah yolunda bir gün nöbet tutmak onun dışında başka yerde geçirilen bin günden daha hayırlıdır. Selmanul Hayr radıyallahu anh'unun Nebi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayetine göre aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Men rabeta yevmen ve leyleten fi sebilillah kâne lehu keecri siyâmi şehrin ve kıyâmihi ve men mâte murabiten ucriye lehu mislu zâlikel ecr ve ucriye aleyhi'r rizku ve emine minel fettan. Allah yolunda bir gün veya bir gece nöbet tutan kimse bir ay boyunca geceleri namaz kılan, oruç tutan kimsenin sevabı gibi sevap alır. Kim nöbetteyken ölürse onun sevabı devam eder. Ona verilen rızık da devam eder. Fitnelerden de emin olur. Ebu Derda radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ribatu şehrin hayrun min siyami dehrin ve men mâte murabiten fi sebilillah emine minel fez'il ekberi ve gudiye aleyhi birizqih ve riha minel cenneh ve yecri aleyhi ecrul murabiti hatta yeb'athehu Allah. Bir ay nöbet tutmak bir yıl nafile oruç tutmaktan hayırlıdır. Allah yolunda nöbette ölen kimse kıyametin dehşetinden emin olur. Cennet kokusuyla cennet gıdalarından rızıklanır. Allah-u Teala ona onu diriltene kadar da nöbet sevabı devam eder. İrbad bin Sariye radıyallahu anhu rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kullu amelin munqati'un an sahibihi iza mata illa'l murabita fi sabilillah fe innehu yunma lehu ameluhu ve yujza aleyhi rizkuhu ila yevmil kıyame. Kişi öldüğünde ameli kesilir ancak Allah yolunda nöbet tutan ameli kıyamet gününe kadar artarak devam eder ve rızkı da verilir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselamın, sahabe-i kiramın, tabiinet ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.